Merhaba sevgili arkadaşlar, ben uzman ebe Neslihan Tekeli. Bu videoda sizlerle normal doğumdan sonra dikişleriniz meydana geldiyse eğer dikişler hakkında konuşacağız. Normal doğumlardan sonra eğer bebek başı büyükse düzensiz bir yırtık oluşmaması için epizyotomi dediğimiz küçük bir kesi atılmaktadır. Bu kesi sonrasında düzgün bir şekilde dikilmektedir. Mümkün olduğu kadar dikişlerin olduğu tarafa oturmamaya çalışın. Ani oturup kalkmaktan kaçının. Dikişleriniz genelde kendiliğinden emilebilen, vücuda karışabilen iplerle dikilmektedir. Diğer dikişler gibi de olduğu gibi beş on gün içinde iyileşecek. beş altı hafta içerisinde de vücut dikişleri tamamen emecektir. Dikişlerinizin temiz olması açısından bir litre suya bir miktar batikon koyarak tuvalete koyabilirsiniz ve tuvaletten sonra bununla taharetlenebilirsiniz. Hem dikişleriniz daha iyi, çabuk iyileşecek hem de siz kendinizi daha iyi rahat hissedeceksiniz. Diğer dikişlerde oldu, olduğu gibi dikişlerinizde kızarıklık, şişme ve akıntı varsa mutlaka doktorunuzla iletişime geçin. Ağrılarınız için de doktorunuzun tavsiye ettiği ağrı kesiciyi kullanabilirsiniz. Bu ağrılarınızı hafifletecektir. Eğer herhangi bir sıkıntı yoksa dikişleriniz on on beşinci güne kadar iyileşecek. beş altı hafta içerisinde de tamamen kaybolacaktır. Teşekkür ederim. Sağlıkla kalın.